Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Rica ederim.
Bugün sizlerle kira sözleşmelerinde merak edilenleri konuşacağız. Ama bu kısma geçmeden önce sizleri kısaca tanımak istiyoruz efendim.
Tabii ki tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben avukat Nihal Ülkü Çınar. Yaklaşık 2,5 yıldır avukatlık yapmaktayım. Ordu Ünye'de ofisim bulunmakta.
Çok güzel, çok güzel bu şekilde özetleyebiliriz. Peki vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim o halde.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Yazılı kira sözleşmesi mutlaka olmalı mıdır? Olmaması halinde taraflar kira ilişkisinin varlığını başka ne şekillerde ispatlayabilirler?
Şu şekilde Türk Borçlar Kanunu'na göre kira sözleşmesinin aslında yazılı olma gibi bir zorunluluğu yok. Bu kira sözleşmeleri için ayrıca bir şekil şartı da öngörülmemiştir. Fakat kiracının yasal haklarını koruyabilmesi için kira başlangıcı, bitişi, artış oranları bunları tespit edebilmesi ve hak kaybı yaşamaması açısından mutlaka ve mutlaka kira sözleşmesinin yazılı olması gerektiğini biz taraflara belirtiyoruz. Taraflar arasında bir kira sözleşmesi yazılı olarak yapılmadı diyelim. Bu konuda ne yapılabilir? Bunu sormuştunuz. Bu nasıl ispat edilebilir daha doğrusu?
Evet.
Diyelim taraflar bunu yazılı olarak yapmadı veyahut da fiziken bu kontratı kaybettiler. O zaman şunlar yapılabiliyor. Diyelim elektrik faturaları, su faturaları, abonelik sözleşmeleri. Yani o kişinin orada oturduğuna dair, bir süredir orada yaşadığına dair faturalar ispat yönünden kullanılabilir. Onun haricinde bankadan yapılan kira ödemelerinin dekontları ki burada önemli bir nokta var aslında. Bu açıklamaya da aslında işte bu kira bedeline ait bir ödemedir gibisinden yazılması gerekiyor. İspat açısından bu çok önemli. Bunun haricinde de tanıkla da ispat yöntemimiz var. Fakat bu her yıl değişen bir tarife var. Yasal, parasal sınırlar var. Bunlar sağlandığı takdirde tanıkla da kira sözleşmesi ispat edilebiliyor.
Evet, bu şekilde özetleyebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Rica ederim. Ne demek? Çok teşekkür ediyorum.